Merhaba, Kendimce Pınar kanalına uzun süre sonra hoş geldiniz. Bugün banyodan çıkar çıkmaz karşınıza geldim. Sebebini birazdan anlayacaksınız. Öyle çok makyaj videosu gibi olmayacak da size bir ürünü tanıtacağım. Tanıtma sebebim şu olacak. YouTube'da çok baktığımda bu ürünü kullanan arkadaşların saç renkleri genelde koyu olduğu için benim saç tonlarımda daha kimse video çekmediği için ben mesela bana uygun olup olmadığını göremedim araştırmalarımda. En azından kendi üzerimde deneyeyim. Siz de benim saç renklerimde olan arkadaşlar varsa, yani platin saç renginde olan arkadaşlar varsa kullansın ya da kullanmasın diye öneride bulunabileyim diye geldim. Gelmişken hazır şöyle daha hiç yüzüme nemlendirici falan sürmedim. Ee, bir yüzümü hafif nemlendireyim. Bu arada Bioderma'nın kırışıklık karşıtı, benim yaşta olunca artık e, yüz kremini kullanıyorum. Öyle özellikle gece kremim, gündüz kremim falan yok. Henüz o kıvama gelmedim. Belki de geldim, haberim yok <laughs> yani. Ama sadece yüzümü güzel nemlendirdiğini düşündüğüm bir ürün olduğu için biraz fazla süreceğim. Çünkü dün bitmişti. Başka bir ürün kullandım. Kendimi kupkuru hissediyorum. Hele ki kış aylarında normalde benim karma bir cildim olmasına rağmen cildim acayip derecede kuruyor. E bir de şey de kurutuyor. Yani makyaj tem- temizleme, miseler suları bilmiyorum. Hani sizler de yapıyor mu aynı etki ama benim cildimi kurutuyor makyajımı sildikten sonra. O yüzden e, bu Bioderma'nın açıkçası günlük kremi benim işime yarıyor. Ee, şimdi size tanıtacağım üründen önce uzun zamandır nerelerdesin diye bana mesaj atan arkadaşlara ithafen gelsin. Ee, arkadaşlar uzun zamandır evdeyim. Yani e, risk raporum olduğu için yaklaşık Aralık, Kasım Aralık'tan beri evden görev yapıyorum. Evden çalışıyorum. Ve gündüz vakitleri açıkçası sürekli e, bilgisayar başında oluyorum. O yüzden sizlere hafta içi ayıracağım bir e, çok vaktim olmuyor. Vaktim olsa bile size tanıtacağım e, gidip aldığım bir ürün olmadığı için e, video çekmiyorum. Bir de Boğa burcu olanlar beni anlar. Hani şu keyfimin kahyası olayı var ya, gerçekten bizde çok var o. Keyfimin istemesi gerekiyor diyorlar ya. Ya da gerçekten oğlum Ee, sizlere aylar önce göstermiş olduğum sahiplendiğim kedi var ya, canavar çıktı arkadaşlar. Kedi değil yani. Canavar çıktı. Gel göster yüzünü oğlum. Gel. Gel. Gel göster. Gel. Gel buraya gel. Evet. <laughs> Sen. Sen. <laughs> Gerçekten canavar çıktı. Sabahları e, saat yedide uyandırıyor beni. Görmek ister misiniz? Gel. Bir de çok büyüdü ablaları. Kocaman oldu. Tosun oldu bu. Tosun. Kısırlaştırdım falan. Böyle tosun oldu. İn, in. Etrafı mahvediyor. Yani çocuğa gerek yok. Ee, onu söyleyecektim. Yani yeni aldığım bir ürün, size tanıtabileceğim bir ürün olmadığı sürece ya da e, ekstra farklı bir şey olmadığı sürece video çekmiyorum, çekemiyorum. Çünkü öyle e, lay lay lom çünkü yapamıyorum ben ya. İşte bugün şunu yedim, bugün şunu yaptım, yapamıyorum. Çok da ekstra bir şey yok hayatımda. Sadece hafta içi çalışıyorum. Hafta sonu e, şu an olduğu gibi bu videoyu çekiyorum. Büyük ihtimal hafta içi atarım videoyu da. E, ama yani hayatımda şu anda bir değişiklik yok. Bir planım yok mu? Var. Ee, birkaç aya kadar terk diyar e, durumuna geçiyorum. Onu da ah yavrum ah. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun anne? Terk diyar durumundan sonra sizlere yeni videolarla sürpriz yapabilirim diye bir düşünce içerisindeyim. Nereye gideceğim, niye gideceğim, nasıl gideceğim şu an söyleyemiyorum. Çünkü dostlarımın izlediği gibi düşmanlarım da izliyor beni. Biliyorum. <laughs> Adım gibi eminim. Böyle birkaç tane e, benim düşmanım, bana düşmanlık yapıp da benden vazgeçemeyen kişiler de izliyor. O yüzden onlara spoiler vermeyeceğim. O zaman kendileri haberi alır, şok olurlar büyük ihtimal. Her neyse, size bugün <laughs> tanıtacağım ürün şu palettenin yeni e, çıkan arkadaşlar soğuk sarı, işte e, ne var bir de küllü sarı tonerlerinden bir tanesini aldım. Sırf merakımdan. Daha doğrusu normalde morşampuan zaten kullanıyorum ama mor şampuandan daha iyi diyorlar. E, diyorlar ama izlediğim videolarda hep genelde koyu, o, ya bana göre koyu saçlarda denemişler. O yüzden farkı çok anlayamadım. Benim saçım bildiğiniz gibi Platin sarı olduğu için. Ee, ben de denin, ya bu saç renginde denenmiş bir toner görmedim. Şimdi e, uzun zamandır bu Covid'den dolayı kuaföre gitmiyorum. Kuaföre gitmediğim için de saçlarımı kendim boyuyorum. Açıkçası e, o sizlere video çekmediğim süre içerisinde ben çok fazla saçımı uzattım. Şöyle bir dip e, geldi. Kafamda şey vardı, artık kendi saçım gelsin diye, ama baktım çok fazla beyaz var. Olacak gibi değil. Tekrar sarıya döndüm. Ama evde yaptığım için de bu işim ve o dip aralığını çok uzun tuttuğum için çok zor açıldı. İnanılmaz zor açıldı. Ne yaparsam yapayım çocuğum izin verir misin? Sen. Sen. Ya çekil şuradan. <laughs> Ya. Ya. Ya sen ne istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun sen? Ne? Ah, buradayım annem. Buradayım. Sizlerle de paylaşamıyorum. O aralıkta e, dört kere açmamıza rağmen o turunculuk kaldı. O yüzden saçımda şu anda çok fazla renk tonu var. İkinciyi yaptım üstüne ama ona rağmen ı-ı, yani eskisi gibi olmadı açıkçası. Şimdi e, soğuk toneri kullanma şekli şeymiş. Nemli saça uyguluyormuşsunuz. E, uyguladıktan sonra da iyice durulayana kadar yıkıyorsunuz. on dakika bekletip, aslında morşampuan gibi ama tabii onu şeyde yapıyorsunuz, banyoda yapıyorsunuz. Bunu çıktıktan sonra ya da nemli saçınıza yapıyorsunuz. Kuru saça yapanları da gördüm videolarda. Ben o yüzden saçımın nemini alsın diye böyle havluyla bayağıdır şey yapıyorum, bekletiyorum. Ee, şimdi saçımın son halini görün bir renginin. Şöyle bir tarayalım. Şu an Kibariye'ye benziyorum da. Saçım bayağı uzadı arkadaşlar. Saçımı uzatmayı düşünüyorum çünkü burada e, hem kuaföre artık gidemiyorum, o var. Hem de gideceğim yerde benim, yani şu andaki kuaförümden çok memnun olduğum için, kesimleri çok iyi olduğu için orada aynı kuaförü bulup bulamayacağımdan emin olamadığımdan dolayı saçlarımı uzatma kararı aldım. Şimdi şöyle saçımda şöyle bir değişiklik var sizin görmediğiniz süre içerisinde. Ee, şuradan arka kısmını komple mavi yaptım arkadaşlar. Orayı mavi kullanıyorum. Ama şuralarda yani ışık yansıttığı için göremiyor olabilirsiniz. Gerçekten çok fazla turunculuk var. Şimdi bu tonlardaki saçta nasıl duracak merak ettiğim için e, aslında bunun iki rengi varmış biliyor musunuz? Ben tek renk olarak düşündüm. Bunu aldım. Bu yani küllü sarıyı görmedim bile.
Soğuk sarı toner bu. Küllü sarı olan gibi. Bir de bunun spreyi var. Onu ayrıca alır sonra dener miyim bilmiyorum. Bunu elimle yapacağım çünkü benim saçlarım çok şey değil. Ee, nedir adı? Uzun değil. İşte üstüme saracağım bir havluya falan gerek duymuyorum. Elimle alıp elimle yapıp on dakika bekleyip daha sonra da arkadaşlar şöyle mor renklerde her zaman gibi. İçinde ışıltı var diyordular. Yok, ışıltı mışıltı yok yani. Ee, on dakika bekledikten sonra iyice durulayacağız. Elimle yaymak daha mı mantıklı? Fırçayla sürüyorlar. O mu daha mantıklı acaba? Eşit olsun diye fırçayla mı yapsam? Bilemedim. Şimdilik elle deneyelim. Sonra olmazsa fırçayla deneriz. Bu ürün küçük bir ürün. Acaba şimdi fiyatı normal şartlarda kırk küsür lira. Ben indirimden aldım. Ama e, şimdi belli ki bu bayağı tutulacak ve fiyatı da artacak maalesef. Beğenirsem ne kadar sürer? Hele uzun saçlarda düşünürseniz <laughs> eğer, yani ne kadar gider bu, o kadarını bilmiyorum. Yani ne kadar e, para harcarız o kadarını bilmiyorum. Ama en azından denemedim de, demeyeyim. Saçım kısa olduğu için ya çok şey, elimle şöyle yallap şalap sürüp karıştıracağım artık, yapacak bir şey yok. Altlar mavi, mavilere bir şey yapmaz inşallah. Saçlarım acayip derecede dökülüyor. Ki bende dökülme olmazdı ama çok boya işlemi yaptım maalesef. Şu arkadan görebilir miyim? Arkadan görebilmem için aynayı çekmem lazım. Arkadan sesler geliyorsa emin olun sen bir yerleri karıştırıyor demektir. Saçlarım dipleri de açıkçası biraz geldi. Keşke dip boyası yapıp öyle deneseydim ama dayanamadım. Şaka mısın sen ya? Sem gibi tüy döküyorum. Bu aralar o saçımı bayağı hani açmaya çalıştığım zamandan itibaren tuzsuz şampuan kullanmaya başladım. Ee, bilginiz olsun, gerçekten işe yarıyor. Yani saça zarar vermiyor. O yüzden size öneririm, tuzsuz şampuan kullanmayı deneyin arkadaşlar.
Ben bunu iyice bir yedireyim. on dakika bekleyeyim. Ondan sonra duruladıktan sonra karşınıza geleceğim. on dakika geçti. Saçlarımı iyice duruladım. Şu an ne renkte bilmiyorum. <laughs> Biraz suyunu alsın. O sırada ben ufak bir makyaj yapayım. Bir yere mi gideceksin diyeceksin. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ama madem geçtik bu kameranın karşısına, biraz moral olsun <laughs> bize de. Hafif, bana göre hafif bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Ee, en azından özleyenler varsa makyajımızda birlikte yapıp sohbetimizi etmiş olalım. Şu ürünleri şuraya alayım. Şöyle güzellikle. Hı. Sanırım tamamdır. Şimdi öncelikle uzun zamandır kullandığım bir ürün. Size daha önce göstermedim büyük ihtimalle. Ki bakın neredeyse bitmek üzere. Bu farmasinin Doktor C. Tuna. Hala kim olduğunu bilmediğim. E, aydınlatıcı kremi var arkadaşlar. Daha doğrusu biz buna halk arasında beyazlatıcı krem diyoruz. Onu kullanıyorum uzun zamandır. İşe yarıyor mu? Sanırım yarıyor yani. Benim yaştaki birisi için en azından işe yarıyordur diye düşünüyorum. Yani bronz teni sevmeyen, daha açık teni seven ya da benim gibi artık orta yaş krizine giren arkadaşlar için sanırım uygun. Bunu bu aralar ben fırçayla yayıyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Daha sonra ellerimle yediriyorum bir güzel. Farmasinin ürünleri zaten genelde güzel oluyor. Şöyle bir güzel. Makyaj bazı olarak düşünmeyin. Çok bazlık bir şey yapmayacağım. Çünkü evdeyken genelde yüzüme e, B B tarzı bir şey kullanıyorum. Şimdi uzun süre geçtiği için de biliyorsunuz ben yüzüme B B Glow yaptırdım. Ee, uzun süre, bir yıllık falan ömrü var zaten B B Glow'un da. Uzun süre geçtiği için de artık o B B Glow etkisini götürmeye başladı yüzümden. Ki çok, çok memnundum. Açıkçası şu olaylar bir rahatlasa yapacağım ilk iş büyük ihtimal o olur. Çünkü çok büyük bir rahatlık. Yani yüzünüze bir şey uygulamadan güzel gözükmesi, en azından, e, cilt tonunuzun eşit olması sizi rahatlatıyor. E, çalışan arkadaşlar varsa özellikle, hani böyle sabah erkenden kalkıp, e, o mosmor suratla dışarıya çıkmak istemeyenler için çok iyi bir şey tabii ki. Şimdi, e, göz makyajı kahverengi tonlarla yapmak istedim ben bugün. E, Note'un B B, e, Concealer'ı ile gözümün üstüne hafif bir baz yapacağım. Bu en açık rengi, haberiniz olsun. Ben şu mini boylardan aldım. Gratis'te şey satılıyor, takım olarak satılıyor bunlar. B B, e, Concealer'ı ve B B'si.
Ee, corrector. Corrector deniyormuş. İkisini birden aldım. Evde de olduğum için zaten hem e, çok gereksinim duymuyorum hem de e, yani yeni büyük bir şey almaya. Çünkü fondötenler olmuş yüz lira e, minimumu. Hem de e, dediğim gibi açık şeyi sevdiğim için teni açık tonlarda yapmayı tercih ediyorum. Tercih ediyorum. Çok hani böyle sırıtmayacağı e, şekilde tabii ki yüzde. B B Glow'um da ben açık tonlarda vurdurmuştum. En açığı değil ama hani bir orta, açıktan bir koyu gibi düşünün. Açık şeyi seviyorum, teni seviyorum, hep sevdim. Kendimde de karşımdaki insanda da. Şöyle üstünden bir pudra geçeyim. Saçım biraz nemini alana kadar biraz da makyaj yapalım ki yüzümüz gözümüz kendine gelsin. Şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Daha önceki videomda gerçi yaptım galiba bunu. Kaş farlarıyla bu arada e, şey yapacağım. Göz makyajı yapacağım. Wet n Wild'ın şöyle bir üçlü kaş farı var. O kahve tonları olduğu için hoşuma gidiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ee, nedendir bilmiyorum. Sanki normal farlardan daha kalıcı. Şimdi koyu renginden biraz aldım. Şöyle üstten bir geçeceğim. Ve yayacağım onu. Böyle güzelce yesin diye. Çünkü iyice dağıtmam gerekiyor. Bir gözüme yapayım, öbür gözümü hızlıca geçerim. Şöyle üst kısma koyu geçtim, gördünüz mü? Şu kısma koyu geçtim. Şimdi onun bir altına e, küllü kahve olanı geçeceğim. Şu güzel bir tane başka fırça alayım. Yani şu rengini geçeceğim. Bitirmişim artık kullana kullana. Şu kısma onu geçeceğim. Yani göz kapağı kısmına. Evet. Göz dibime de arkadaşlar bunu da gratisten aldım. City Color ilk kez duydum. Bilmiyorum. City Color'un kahverengi göz eyeliner'ı, göz kalemi olarak geçiyor. Onu geçeceğim. Şöyle. Görüyor musunuz? Bakayım. İlk kez kullanıyorum bu arada. Ha, güzelmiş. Hı. Nasıl yapacağım ki ben böyle? Sen kaloriferin üstünde uyuyor. Keyif yapıyor.
Şimdi elimde şey var ya, kalan concealer'ı da altına süreyim diye şuraya alayım. Hı. Makyaj yapmaya yapmaya makyaj yapmayı unuttum gerçekten. Yani siyah gibi değil ama koyu kahve, evet, gideri var bence. Altına da mı çeksem, altına far mı çeksem? Şöyle hafiften geçeyim ya. Kirpik diplerimin altına. Evet. Diğer gözümde yapayım. Hemen geleyim. Rimelleme işlemini zaten çok ben paylaşan bir tip değilim. Ee, bu aralar çok fazla rimel de kullanmıyorum evde olduğum için. Hemen bittikten sonra ten makyajına geçelim. Göz makyajım kabacası <laughs> bitirdim. Yani bir şimdi kaşımı boyayacağım. Kaşımda kaş kalemiyle düzeltiyorum. Flormar'ın bu dört yüz bir numaralı küllü, e, kahvesiyle. Yaklaşık herhalde, e, dört aydır falan rimel almıyorumdur. Yani ne kadar pahalı oldu her şey. iki yıl öncesine bakıyorum ya. iki yıl, iki yılda neler değişti arkadaş ya. Gerçi bir markete giriyorsunuz, bir poşet tutmayan bir şey alıyorsunuz. Bir poşet yani. yüz liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Hayat çok pahalı. O yüzden çevremde gördüğüm herkes İstanbul'u terki diyar ediyor. Çünkü, e, Anadolu, yani daha İstanbul olmayan her, her yer ya da büyük şehir olmayan her yer daha uygun açıkçası insanların yaşayabileceği kıvamda en azından. Ben de onu yapacağım. Şimdi, e, cilt makyajına geçmeden önce şöyle göz altımda aynen Note'un concealer'ıyla bir şey yapayım. Geçeyim. İnce zaten, açık ton. Şöyle. Ya gözümün altını sadece rengini inanın değiştiriyor. Kapatmıyor bile ama, e, evde olduğum için çok da önemli değil. Elimde kalan şu beyaz concealer'la, e, B B'yi biraz karıştıracağım. Çünkü B B'nin tonu bir tık daha, e, koyu. Gene hafif olması açısından fırçayla sürüp biraz dağıtacağım.
Evdeyken can sıkıntısından sabah kalkıp makyaj, işte duşumu, banyomu yapıp makyajımı yapıp bilgisayar başına oturup iş yapıyorum. Hiç kimse yokken, hiç kimse görmezken. Neredeyse ben bile aynaya bakmazken psikoloji o kadar gitti. Hele İstanbul'daysan zaten hiçbir şekilde dışarı çıkman doğru değil. Yanaklara bir renk verelim. Inglot'undu bu galiba. Çok hafif. Hattımız belli olsun en azından, değil mi? Bu aralar e, hani renk vermesi açısından evdeyken çok fazla kullandığım bir ruj var. Onu bilenler bilir, bilmeyenler bilmez ama genelde her yerde bulabileceğiniz bir şey değil açıkçası. Çok eskilerden, çocukluğumdan hatırlıyorum. Benim teyzem, e, Neşe teyzem kullanırdı onu. Sonra tabii bir ara moda oldu, tekrar geçti falan derken kalıcılığı mükemmel olan bir şey. Bunu biliyorsunuz değil mi? Şu, şu şeyi gördüğünüz zaman zaten anlıyorsunuz. Artık kullana kullana bitirmişim. Şu yeşil rujlar var ya <laughs> arkadaşlar. Yeşil rujlar mucizevi bir şey. Hem kalıcılığı çok güzel hem de verdiği renk çok güzel. E, pembe veriyor. Tabii kırmızı tonla hiç yok. Hep pembe veriyor ama pigmentini. Ne yersen ye kalıcı. Hafif olmasını istiyorsan e, daha az sürüp yayabilirsin. Çok güzel bir pembe istiyorsan da iyice yedirebilirsin. Çünkü sıcaklıkla e, dudağınızın ve vücut sıcaklığınızın e, artmasıyla alakalı rengini de değiştiriyor açıkçası. Makyajım bitti. Daha yapacağım hiçbir şey yok. Evdeyken yapacağım bir şey yok. Cildi kirletmeye çok da gerek yok. Makyajım bitti. Şimdi saç olayına artık geri dönelim. Bir bakalım ne durumda. Tabii ilk önce ıslak haline bakacağız. Sonra kurutup göstereceğim size. Hmm. Şimdi ben size hemen söyleyeyim, bir kere saçı sertleştiriyor. Kokusu güzel ama saçı acayip sertleştiriyor. Yani sonrasında bir krem yapmak lazım aslında. Şöyle bir şey süreceğim. Elidor'un saç bakım kremini.
Yani gördüğüm kadarıyla şu an ısık, ıslak haliyle söylüyorum. Ee, önceki benim hani o platin olan kısımları gene evet küllü yapmış ama e, özellikle diplerine de bayağı sürdüm sizden sonra. Şu hani dedim ya açılmayan e, küllü şey ne diyeyim turunculuklar kalan kısımlarda şu an işe yaramadı. Çok yani diğer kısımları evet. Ama bence şu an o wow dedikleri şeyi ben göremedim. Tabii birkaç kullanıştan sonra değişir mi bilmiyorum. Onu denedikçe görmek lazım açıkçası. Bir de kurutup bakalım en iyisi. Ondan sonra yorumlayalım. Şimdi saçlarımı kuruttum arkadaşlar. Ya bu fönsüz hali normal kuruttum. Tarayarak kuruttum. Tam da evet düşündüğüm gibi. Aslında ben size bir şey söyleyeyim. Mor şampuandan bence hiçbir farkı yok yani. Eğer ki kırk liralık fiyatına geri dönecekse çok bilmem yani mor şampuanla yıkadık, yıkayıp çıktıktan sonra da ilk böyle oluyor. sekiz yıkamaya kadar kalıcı diyor ama yıkadıkça anlayacağız, bilmiyorum. Velhasıl gösterdiğim zaman size şunu anlayacaksınız. Bakın şuradakileri görüyor musunuz demek istediklerimi? Zaten buraya kadar uzamıştı benim saçlarım. Uçları zaten platin olduğu için evet şey yaptı yani. Soğuk sarı yaptı, yapmadı değil. Ama benim hani o istediğim turunculuklar gitti mi? Mor şampuanın yaptığı kadar gitti. Bence bu. Saçımın arkasını merak ediyorsanız bu arada saçımın arkasını da göstereyim. Şöyle görebildiniz mi bilmiyorum ama arkayı komple alt tarafı mavi yaptım <laughs> arkadaşlar. Bu da son zamanlardaki benim trendim. Saçımın uzunluğu da bu. Şu kısımlar e, çok uzamıyor. Sebebi de artık o dört kere açma işlemi yaptığım için şuralarda kopmalar oldu. O yüzden arkalar daha çabuk uzuyor. Arkalar daha sağlıklı. Ama değişik bir model oluyor. Toplayabiliyorum saçlarımı bu arada. Şöyle toplayıp şöyle model verebiliyorum. Ya da yarı toplayabiliyorum. Böyle de yapabiliyorum. Değişik değişik evde canım sıkıldıkça kullanıyorum. Rengi bu. Sarı saçlarda en azından görmüş oldunuz. Baktığım kadarıyla ilk butonlarda yapan da benim, bulamadım çünkü. Ee, belki de bendeki şunlar değil de hani sağlıklı bir açma, benim gibi böyle bir yanlış yapmadıysanız, sağlıklı bir açma yaptıysanız işe yarayabilir. Ama dediğim gibi mor şampuan da hemen hemen aynı şeyi yapıyor.
Hemen hemen yani ben de gördüğüm kadarıyla yapıyor. O yüzden palettenin soğuk toneri şu andaki fiyatıyla yirmi dört liraysa eğer yani, e, uygun görebilirim ama kırk liraysa fazla. Hele ki şu boyda bir şeye fazla. Morşampuan daha çok gidiyor. Palette beni şeye top-, tutacak, topa tutacak. Genelde ben Schwarzkopf'un bu arada ürünlerini beğenirim. Yani bakım ürünlerini de beğenirim, kendi ürünlerini de beğenirim ama bir şey ya böyle arafta kaldım. Belki kullandıkça hoşuma gidecek. Onu di-, bilemiyorum ne diyebileceğimi. Evet. Bugünlük benden bu kadar olsun. Çok size böyle büyük büyük spoilerlar vermedim kendimle alakalı. Çünkü ileride göreceksiniz. Dediğim gibi dostum var, düşmanım var. Ee, ileride inşallah size güzel haberlerle, güzel bir yerde, güzel bir şekilde karşınıza çıkacağım. Sürekli mesaj attığınız ve beni unutmadığınız için çok çok teşekkür ederim. O mesaj atanlar kendini biliyor. Ee, gerçekten arada da yazdığınız şeyler beni mutlu ediyor. Unutulmadığımı düşünüyorum. Bana yazmaya devam edin, olur mu? Instagram'dan da, YouTube'dan da nereden isterseniz bana yazmaya devam edin. Bir dahaki videoda görüşene kadar artık ne zaman olur bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Covid'e dikkat edin. Aman kendinizi kollayın. Görüşmek üzere.